Sevgili Loji TV dostları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Sektör Masası'nın konuğu ARS Danışmanlık kurucusu Sayın Ayşe Burcu Arslan. Ayşe Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim, merhabalar.
Sizi Loji TV ekranlarında görmek harika. Dilerim iyisinizdir.
Gayet iyiyim, çok teşekkür ederim. Beni ağırladığınız ve davetiniz için çok naziksiniz, sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Ben hemen hızlıca böyle sorulara geçmek istiyorum. Kasadaki para bilançodaki kardan daha değerli diyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız?
Firmalar genellikle neden batar sorusunu sorduklarında bunu söylerim. Firmalar kâr edemediği için değil, kasadaki para bittiği için, nakit akışını ayarlayamadığı için maalesef zor günler yaşar. Sizin dediğiniz gibi yaklaşık 18 yıldır alacak takibi konusunda şirketlerin yurt dışı alacakları takibi konusunda destek veriyoruz. Hani her ne kadar işin ehli demek fazla gelse de kulağa, 18 yıllık bir deneyim var ama her gün biz de öğreniyoruz. Daha bu sabah ağırladığımız bir misafirimizden işte Rusya'ya yaptığı ticaret sırasında karşılaştığı sıkıntılar, sonrasında ihracatla ilgili tamamladı projeyi ama tahsilat kısmında işte firmaya ulaşamama, ulaşsa da sürekli söz verme ama öteleme. Dolayısıyla böyle sıkıntıya dara düştüğünde firmalar bu alacaklarını tahsil etme noktasında bazen kararsız kalabiliyorlar. İşte o noktada biz devreye girip kasalarındaki nakit akışını arttıran çözümler sunmaya çalışıyoruz.
Ayşe Hanım, çok teşekkür ediyorum. Tabii siz 155 ülkede ticari diplomatlık yapıyorsunuz aslında. Tahsilat krizlerine neşter vuralım istedik aslında bugün sizin nazarınızda açıkçası. Şimdi ARS Danışmanlığın bir de çok güzel bir iddiası var. Paranız kasaya girmediğinde bize bir danışmanlık ödemeyin süreciniz var. Biraz da bunu açmanızı rica edeceğim.
Bu aslında çok yaygın kullanılan bir yöntem. No recovery no fee denilen yurt dışında hem avukatların hem tahsilat ajanslarının tercih ettiği bir yöntem. Her yerde değil ama biraz daha böyle Avrupa, Amerika, Kanada, Avustralya gibi daha gelişmiş ülkelerde avukatlar böyle bilirsiniz kum saatini çevirirler hemen. Böyle tahsilat yoksa masraf yok, onlara göre değildir. Ama onlarda bile tahsilat ajansı olan şirketler varsa, bilmeyenler için çok kısa da açıklamış olalım.
Avukata gitmeden önce uzlaşmayla alacakların takibini sağlayan aracı şirketlerdir. Genellikle arabulucularla karıştırılır. Siz çok güzel ifade ettiniz, ticari diplomat dediniz. Bir nevi onun gibi hareket eder ama asla hukuki sürece gitmeden uzlaşmayla çözümü hedeflediği için onlara resmi arabulucu da denmez. Yani tahsilat ajansı ayrı bir danışmanlık şirketi, uzmanlık alanında alacak yönetimi. Nasıl bir şirketin reklam ajansı var, İK ajansı var, bir de reklam ajansı gibi konumlandırdığı bir tahsilat ajansı. Bu yaklaşık 60-70 yıllık mazisi olan bir sektör. İngiltere'de, Amerika'da ve Almanya'da özellikle bununla ilgili çok ciddi bir regülasyon, dernekler görüyoruz. Bu anlamda tahsilat yoksa masraf yok prensibi de tarihsel olarak bu ülkelerden taşınan tahsilat ajanslarının çok sık kullandığı bir yöntem. Tabii yani zaten alacaklı durumda olan bir firma var. Fransa'daki vadesi geçmiş 250 bin euro alacağını tahsil etmekte zorlanıyor. Nereden başlayacağını, kime gideceğini, kime güveneceğini bilemiyor. Dolayısıyla o soruşturma içerisinde en azından bir de ekstra ücret çıkartıp onu yormaktansa kendimize de güveniyoruz. Tahsilat sizin hesabınıza ne kadar tahsilat gerçekleşirse onun üzerinden hizmet bedeli hak edişimizi alacağız. Başta anlaştığımız komisyon oranı neyse onun üzerinden diyoruz. Dolayısıyla bu süreci de böyle yürütüyoruz.
Ayşe Hanım, aslında konkordatoları ben birazcık bu süreçte herkes için değil tabii ki bu ama bazı firmaların bunu avantaj olarak kullandığını, hazır böyle de bir imkan varken ben kimseye de parayı ödemeyeyim dediğini öne sürüyorum. Lakin bu sürecin içerisinde hele hele 2026 yılında konkordatoların havada uçuştuğu, kimsenin para ödemek istemediği, nakitin çok değerli olduğu bir dönemde bu sizin adınıza biraz ticari risk değil mi? Yani sorunun devamı şöyle gelecek aslında. Benim 250 bin dolar alacağım var, kaldı, 2 yıldır alamıyorum. Ya da işte 1 milyon dolar alacağım var, bir yıl alamıyorum diyen her firmayı, büyüklü küçük ölçekli her firmayı kabul ediyor musunuz? Şartlarınız imkan dahilinde nedir?
Her firmayı kabul etmiyoruz. Sizin söylediğiniz bu nokta bizim için kıymetli. Yani Konkordata zaten ilan etmiş olan bir şirket, alacaklı bir şirket gelirse burada titiz bir inceleme yapıyoruz. Bu titiz inceleme hakikaten şirkete atanan kayyumun firmayı kurtarmaya yönelik hamleler yapıp yapmadığına dair bir görüşme yapmak. Bunu anlamak çok kolay değil tabii ki ama bazen hissediliyor, anlaşılıyor. Evraklar tam mı? Deliller sağlam mı? İhracat ya da ticaret resmi olarak, her şey resmi olarak gerçekleşmiş mi? Onlara bakıyoruz. Yine Konkordata ilan etmiş olması bir şirketin aslında iflastan kurtarmaya çalışıyorum sinyalidir ya. O yüzden bazen onların içinde art niyetli olmayanları da var. Bu tür durumlarda biz de kendi şirket avukatımıza, mali müşavirimize danışarak seçici davranıyoruz. Ama tabii ki önceliğimiz sağlıklı şirketlere hizmet vermek.
Ve sağlıklı bir ekonomi sistemin içerisinde bu işleri yürütmek. Bana bazen diyorlar ya işte Ayşe Hanım, faizler yüksek, ondan sonra işte krediye erişim imkanları az, tahsilat sorunları çok arttı, sizin işler çoğalmıştır. Evet, bizim işler de çoğalıyor ama tahsil kabiliyeti de düşüyor. O yüzden tahsilat ajansları da ekonominin sağlıklı gittiği dönemlerde daha işlevseldir. Bizim amacımız çok dosyaya bakıp daha az tahsilat yapmak değil, daha erken müdahaleyle devreye girerek tahsil kabiliyetinin yüksek olduğu ekosistemlerde iki tarafın hem ticaretini sürdürmesine vesile olmak hem de tahsilatı bununla beraber hızlandırmak. Batık para tahsil edilememiş alacaklar için kullandığımız bir ifade. Kimileri buna şüpheli alacak der, kimileri vazgeçilmiş alacak der. Bir bu tür var, bir de daha henüz buraya gelmeden önce sadece vadesi geçmiş alacaklar var. Örneğin 60 gün vadeli çalışıyorsunuz. 61. gün o tahsilat gerçekleşmemişse bu bir batık para değil, şüpheli alacak da değil. Sadece vadesi bir gün gecikmiş bir alacak. İşte tahsilat ajansları da ne kadar erken müdahale olursa bu saydığımız ikinci grupta hem tahsil kabiliyeti daha yüksek, hem karşı tarafın konuya daha ciddiye almasını sağlayacak üçüncü bir göz olarak biz devreye gireriz. Tarafları masada buluştururuz. Bazen itiraz olur. Benim borcum bu kadar değildi ki der ve haklı olabilir. Bize deriz ki hadi gel bunu destekler, bilgi ve belgeleri sun. İki tarafı da masada buluşturup çözümler üretiriz. Dolayısıyla müzakere ve ikna bu işin çok ama çok önemli bir kısmı. Bizim başlangıçta sorduğunuz soruya geldiğimizde eleme kriterlerimizden biri de evrakların resmi ve tam olması.
Sigortalara falan da geleceğim ama bu süreç içerisinde sektörde çok yaşadığımız çok önemli konular var. Siz bir gün dediniz. Biz zaten 120 gün vade yapıp sonra 120. gün geldiğinde para ödenmediyse ya nasıl olsa öder, müşteriyi elimizden kaçırmayalım, hele bir iki gün bekleyelim, hele o günde o 120 günün sonunda cumaya denk gelmediyse tamam kardeşim kaçırmıyoruz, cuma günü ödeyeceğiz denilen bir süreç var. O cumalar hiçbir zaman bizim sektörde bitmez. Ödeyeceğiz, kaçmadık ya falan olur. Bu birazcık da bastırırsanız ya vergim var, personel parası ödemem lazım, sıkıştım abicim ne varsa gönder bari kısmına geldiğinizde zaten artık ahbap çavuş ilişkisi çoktan devreye girmiştir.
Aslında bu ikisinin bir dengesi var. Ben 18 yıldır uluslararası alacak yönetimi konusunda faaliyet gösteriyorum ama 15 yıldır da tahsilat eğitimleri veriyorum. Kurucusu olduğum Türkiye'nin ilk uluslararası tahsilat ajansı ARS Danışmanlık bir tahsilat ajansı, eğitim kurumu değil. Ama ben birikimlerimi sadece verdiğim bu tahsilat eğitimleriyle firmaların genellikle muhasebe, bazen satış ekiplerine, bazen finans ekiplerine veriyorum. Şimdi orada arkadaşların en çok zorlandığı şeyler, eğitim alan katılımcıların en çok zorlandığı şeyler tam da bu dediğiniz ahbap çavuş ilişkisine girmeden, müşteriyi kaybetmeden ama parayı da tahsil etmem lazım, ödemelerimiz var. Bu sıkışmışlığın içerisinde çözüm yolları sunmak. Burada mesela hani hap gibi paylaşabileceğim ilk aklıma gelen net ve nazik olmak.
Bazen deniliyor ki işte 120. gün dediniz siz, örneği verdiniz. İnanın 120. gün aranmıyor o firma. Bekleniyor. 125, 130, 140 ararsam ne diyeceğim, nasıl diyeceğim? Halbuki biz yanlış bir şey istemiyoruz. İki taraf da anlaşmıştı değil mi 120 güne? Kimseye bir şey dayatılmıyor. Yanlış bir şey yapılmıyor. Dolayısıyla 121. gün o artık aranıp ödemenin vadesi bir gün gecikmiştir. Tamamının bugün ödenmesi gerekmektedir. Net ve nazik. Bazen işte bunu talep edersem çok kabalaşırım, ilişkimiz bozulur diye korkuyorlar. Yok. Hem nazik olup hem de net bir şekilde bunu ifade edebilirsin. Ama bu yine de geç bir aşama. Bu tahsilatın 3. aşaması. Yani vadesi geçtikten sonraki görüşmeler. Tahsilatın bir de 1. aşaması var. Daha tanıştığımız anda müşterimize diyoruz ki ben 120 gün vadeli çalışırım. Ben sadece kredi kartıyla, işte sadece EFT ile çalışırım gibi gerekli bilgilerin en baştan verildiği aşamadır. Fatura keserken de olabilir, satış ekibi tanıştığında da olabilir. Bu birinci aşama. Bir de ikinci aşama var çok ihmal edilen. 120 gün vade örneğinizden gideceğim. Vadesi gelmeden önce yapılan hatırlatmalar. 119, 118, 117. günde firmaya diyeceksin ki ey müşterim, vaden yaklaşıyor, hatırlatmak isterim. Hele bir de o bahsettiğiniz meşhur cumalara falan denk geliyorsa değil mi? Onlara ekstra dikkatli olup mutlaka tahsilatın ikinci aşamasını işletmek lazım.
Maalesef biz bunu sektörde çok yaşıyoruz. İşte çek yazılıp cumartesi pazara bayram tatillerine geldi. Bizim sektörümüzde çok meşhurdur cuma günü ödemeleri. Çok da ilginçtir. Cuma günü ödemesi olan müşteri eğer cuma günü ödemediyse pazartesi günü de asla ödemez. Cuma günü ödemediyse bir dahaki cumayı beklemek zorundasınız. Sanıyorum bizim sektör her perşembe günü matbaada para basıyor diye düşünüyorum ben dönem dönem Ayşe Hanım.
Valla ben marka gücüne yapılan yatırımların, şirketin ürününe, kalitesine yaptığı Ar-Ge çalışmalarının ama daha da önemlisi marka algısının ne kadar kuvvetli ve iyi olduğu görülürse o senaryolarda ödeme şekillerini belirleyen tarafında olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ya bizde ödeme günleri cumadır. Tamam da biz cuma kabul etmiyoruz, salı günü. Bunu kim diyebilir? Markasına, ürününe, hizmetine güvenen kişi ödeme yöntemini belirler.
Güçlü taraf her zaman yönü belirliyor. Çok haklısınız. Peki bir de bizim sektörün içinde eskiden hiç yoktu da yeni yeni özellikle yurt dışı alacaklarında ya da yurt dışı sevkiyatlarında bu çok gündeme gelmeye başladı. Alacak sigortası yaptırılıyor ama burada da çok karışık kavramlar var. Bir de yurt dışı olduğu için işte Exim Bank sigortaları var. Bu Exim Bank sigortaları ve dışarıda alacak sigortası yaptırdıklarımızla sizin süreç içerisindeki ayrışılan fark nedir acaba?
Bu çok güzel bir soru. Çok karıştırılan alanlardan biridir çünkü.
Alacak sigortası klasik sigorta mantığı gibidir. İşte arabanızı da sigortalattığınızda komple arabayı sigortalar, değil mi işte? Ya ben parkta biraz sorun yaşıyorum, şu dikiz aynalarını sigortalattırmak istiyorum sadece. Nasıl bunu diyemiyorsanız ve komple araba sigortalanıyorsa. Alacak sigortalarında da öyle. Sizin çalıştığınız bütün firmalar sigortalanıyor. Yani ya Afrika'daki şu müşterim biraz sorunlu, işte Çin'deki şu firmaya çok güvenemiyorum deyip sadece onları sigortalama mantığına aykırı bir şey zaten. Ama alacak sigortasındaki dünya devleri Türkiye'de de var ve bizim çok önemli devlet bankamız olan Exim Bank ki 8 yıldır kendileri de bizim müşterilerimiz arasında. Çok kıymet veriyoruz. Sonuçta onlar bizim milli servetimiz ve oradan ödenen her kuruş bizim cebimizden, milli servetimizden giden bir kıymet olarak görüyoruz. O yüzden çok önemsediğimiz bir müşteri grubu. Bu alacak sigortası yani baştan daha alacak doğmadan önce yapıyor sigortayı. Hepsini kapsıyor ama bazen ihracatçılarımıza bu süreçlerin karmaşık geldiğini, işte şu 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 detayların sigorta kapsam dışında kaldığını gibi böyle prosedürel engellerle karşılaşabildiğini görüyoruz. O yüzden kredi verilmeyen durumlarda, işte buna Exim Bank diyor ki 500 bin euroya kadar kredi veririm yurt dışındaki Finlandiya'daki şu firmaya. Ama firma risk alıyor. Diyor ki 700 bin euroya kadar çalışacağım. Ben sevdim onları. İyi firma. Güzel. Ama o 200 bin euro aradaki farkı ne yapmış oluyor? Risk almış oluyor. İşte o tür durumlarda yine firmalar başvurabiliyor ve alacak sigortası yaptırmasına rağmen, akreditifle çalışmasına rağmen bazen işte bu vadesi geçmiş alacaklarla ilgili ihtiyaçlar doğabiliyor.
Ayşe Hanım, ben sizi uzun yıllardır tanıyorum. Çok mütevazı, çok kibar, çok hanımefendi, çok sakin bir kişiliğiniz var. Ama yaptığınız işle bunu bir araya getirdiğimde kötü niyetli, art niyetli insanların var olduğu tartışılmaz. Şimdi diplomasinin bittiği, masanın devrildiği, artık karşı tarafında zaten kötü niyetli parayı ödemek istemediği konumlarda Ayşe Hanım bu sakinliğini koruyor mu yoksa nasıl bir strateji izliyor?
Mecburen koruyacağız. Bizim işimiz müzakere ve uzlaşmayla tahsilat. Son dakikaya kadar müzakerenin her zaman sakinliğimizi koruyoruz. Ben ve ekibimde yetiştirdiğim tüm arkadaşlar bu konuda gerçekten özenle seçilmiş kişiler. Ben de kendimi bu anlamda çok eğitiyorum, eğitmeye de devam ediyorum. Eğitimin sonu yok. Geçtiğimiz sene itibariyle profesyonel koçluk eğitimi aldım ve şu anda şirketlere işte tahsilat danışmanlığımın yanı sıra iş koçluğu yapıyorum. Tahsilat koçluğu yapıyorum. Dolayısıyla evet, kendimizi geliştiriyoruz. Zorlandığımız zamanlar tabii ki oluyor. Ama şunu biliyoruz ki durum kişisel değil. O an bir şeye canı sıkılmış olabilir. Durum hani mümkünse çok gerginleşmeye meyleden görüşmeleri o an sonlandırıp ertesi gün konuşmayı tercih ediyoruz. Ama eğer ben kesinlikle ödemeyeceğim, davaya giderseniz gidin, mahkemeye verirseniz verin durumlarında bir tahsilat ajansının daha fazla yapacak bir şey yoktur. En azından işte bizim gibi uzlaşmayı önemseyen, soft collection dediğimiz o müzakereyle çözen şirketler için söylüyorum. Biz dosyaları o noktada müşterimize iade ederiz ya da dava yoluna gitmek isterse artık o artık avukatların, hukukçuların işi olur.
Onlara emanet ederiz süreci. Ama bizim varlığımız bile o mahkeme aşamasındaki yığılmaları azaltan, değil mi? Mahkemelerde binlerce dosyalar var. Uzlaşma o kadar önemli bir kültür ki şu anda işte arabuluculuk, işte ombudsmanlık gibi farklı yöntemlerle ticari hayatın içine girmeye başladı. Dolayısıyla hani uzlaşma kültürünün yaygınlaşması bu anlamda önemli. Eğitimin de sonu yok diyerek belki sorunuza cevap vermiş olabilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle sona doğru gelirken aslında bardak kırıldıktan sonra sizin süreciniz benim tabirimle bizler sizlere gelip Ayşe Hanım benim paramı kurtar tarafındayız. Peki şimdi madalyonu ters çevirelim. Ben Ayşe Hanım'ı bölgesel anlamda ticaret yapacağım. Bu bölgeyi de tanımıyorum, bilmiyorum, müşterimi de bilmiyorum. Daha önceden arasam, sorsam, desem ki Ayşe Hanım ben buraya ticaret yapmak istiyorum. Bunun bir bedeli varsa danışmanlık, eğitim vesaire ben bunu ödeyeyim. Ama bu bölgeye ticaret yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Bu müşteri acaba doğru bir müşteri midir kısmıyla ilgili bana bir destek verebilir misiniz? En azından ben sonda paramın peşine düşene kadar baştan bu ticareti yapıp yapmayacağıma karar vereyim kısmında siz var mısınız Ayşe Hanım?
Risk yönetim hizmetlerimiz kapsamında firma araştırmaları yapıyoruz. Sadece yabancı şirketlere dair ama kamuya açık kaynaklardan, işte Türkiye'de mesela Findeks var ya, onun gibi ama işte Fransa'daysa Fransa partnerimizle, Amerika'daysa Amerika partnerimizle bu tür araştırma raporları satıyoruz. Bunlara bu sadece işi bu olan şirketlere enformasyon şirketi deniyor. İsim vermeyeyim şimdi ama dünyada da Türkiye'de de var böyle şirketler. Biz bir enformasyon şirketi değiliz ama işimizin sizin de sorduğunuz için önemli bir parçası. O yüzden reddetmemek için gelen böyle talepleri yaklaşık portföyümüzün %10'unda bu tür araştırmalar vardır. Diğer kısma gelince dış ticaret danışmanlığı, o bambaşka bir alan. Açıkçası ben birazcık şeyden yana olan bir işverenim. Yani neyde uzmanlığın varsa orada derinleş. Hani onu da yaparım, pazar araştırması da yaparım, dış ticaret de yaparım, enformasyon da yaparım, dava aşamasında da böyle dağılmaktansa işi uzmanlarına emanet etmekten yanayım. Tabii ki üyesi olduğumuz dernekler var. Örneğin Dış Yönder gibi, işte KAGİDER gibi, Türkiye'nin önde gelen işte Hizmet İhracatçıları Birliği gibi, diğer İş Hizmetleri Komitesi'ndeyim de orada. Hani böyle güvenilir dernekler ve kurumlar vesilesiyle alanında uzman kişilerle tanıştırıp o noktada bırakmayı tercih ediyorum. Ama güzel bir nokta, daha sorun doğmadan önce alınabilecek tedbirlere dair. Firma araştırması yapıyoruz ama dış ticaret danışmanlığı yapmıyoruz. Ufak bir şey düzeltmek istedim. Hani bardak kırıldıktan sonra dediniz ya, yani bardak daha çatlamaya başladığında bile bize gelinirse tahsil kabiliyeti daha yüksek oluyor ve de iki tarafın ticari ilişkisi bozulmadan. Çünkü o işte öde dedim sana, ödemeyeceğim ama ürün bozuk, şunu gel al. Yani diyalog zemini bozulduktan sonra, yani bardak kırıldıktan sonra tamiri daha zor. Ama hafif çatlamalar hissedildiğinde şirketler de işi uzmanına bırakırlarsa o zaman kurtarma şansı, işte o bardağı çatlak yerlerinden belki tamir edip yine orada su taşıma şansı daha yüksek olasılıkla oluyor.
Belki böyle minik onu vurgulayarak sonlandırabilirim.
Harikasınız Ayşe Hanım. Siz zaten konunun çok uzmanısınız. Birçok vaka örneği geliyordur size. Şunun için söyledim o bölümü. Biz hala çok büyük kurumlardan bahsetmiyorum. Orta ölçekli kurumlardan bahsediyorum. Finans ve muhasebeyi maalesef ayırabilmiş bir konumda değiliz. Dolayısıyla az önce siz de bahsettiniz. O 120 gün geldiğinde zaten 120 gün beklemişsin. Ya şimdi ayıp olur, müşteri hele bir dursun, ben şimdi arayıp ne diyeceğim? Yani biz parasını istemeye çekinen bir yapıdayız. Çünkü güçlü değiliz. Müşteriyi kaybedersem ne olur kısmı inanılmaz bir sürece gidiyor. Dolayısıyla da biz parayı isteyene kadar, o cesareti bulana kadar zaten bardak çoktan kırılmış oluyor. Tabii ki dediğim gibi kurumsal şirketleri bir kenara koyuyorum. Bir de bu şirketlerle uzun yıllar çalıştığınız için yine o ahbap çavuş ilişkisi had safhaya çıkıyor. Ya tamam vardır bir şeyleri diyorsun. Ya da ya Ahmet abi bizim parayı ödememişsin, hani varsa bir şeyler gönder kısmına dönünce de yine dönüp dolaşıp para battığında, yine benim halk diliyle, sokak diliyle söylediğim, para battıktan sonra bizim Ayşe Hanım aklımıza geliyor. Hani sektörde sorsanız sizin yaptığınız işi çok kıymetli bir iş. Allah Allah böyle bir iş de mi varmış diyecek onlarca KOBİ olduğunu düşünüyorum ben.
Tanıştığımız zamanlarda benzer yorumlarla çok sık karşılaşıyoruz. Çok doğru bir gözlem aslında sizinki. Bireysel alacaklar olmadığı sürece, ticari alacaklarsa yurt içi yurt dışı mutlaka bir tahsilat ajansının faydası olur. Bizimle veya başka bir kurumda. Avrupa'da Tahsilat Ajansları Derneklerinin federasyonu var. Biz ARS danışmanlık olarak oraya 12 yıldır üyeyiz. Ama affiliate member dedikleri böyle farklı statüde bir üyeyiz. Neden? Türkiye'de henüz bir derneğimiz yok. Tabii dernekçilik çok ayrı bir kültür, çok ciddi bir zaman, emek vesaire gerektiriyor ve tabii sektördeki oyuncuların da artması gerekiyor. Önümüzdeki yıllarda umarım bununla ilgili güzel gelişmeler olur ama şu an henüz olgunlaşmış değil. Bunların hepsi katkı sağlayacaktır sektörün gelişimine, bilinirliğe, sizin saydığınız o önyargılara. Ama sonuç olarak şunu hatırlamakta fayda var. Hepimiz yani ticaretle uğraşıyoruz. Şirketlerin varlık amacı kâr etmektir, büyümektir. Basiretli tüccar olarak hesabını kitabını bilen, nakit akışını gerekiyorsa günlük ama maksimum haftalık takip eden, farklı senaryolara hazırlıklı olan şirketler bu zor günleri atlatacaktır. Finansa erişim kolay değil. Nakit akışı dediğim gibi şirketlerin birinci öncelikli gündemi arasında ve de yüksek faiz ortamında maalesef bu daha da önemli hale geliyor. O yüzden basiretli tüccar olarak bütün gelirler, giderler bunları kontrol ederek gereken neyse net ve nazik, yani net olacağız, isteyeceğiz, talep edeceğiz ama bunda kabalaşmaya gerek yok. Nazik de yapabiliriz bunu. Çünkü haksız bir şey istemiyoruz. Ne anlaşıldıysa anlaşmaya sadık kalınmasını istiyoruz. Böyle başa döndüğümüz zaman herkesin böyle konuşması, duruşu, aa evet ya hemen böyle bir değişmeye başlıyor.
Bunu sağladığımız takdirde inşallah bu ekonomik zincirin domino taşı etkisi, değil mi diyorum ben ona? Sen alamazsan ödeyemezsin, o alamazsa onu ödeyemez. Bunu sağlıklı bir dengeye getirmek için hepimizin taşın altına elini koyması gerekiyor.
Böyle çok kısa mümkünse toplantı odasına girdiğimizde karşıdaki panoya asabileceğimiz bu ülkelerle çalışmasanız iyi olur diyebileceğiniz yerler var mıdır?
Evet, bu zor bir soru. Genel olarak savaş bölgesi içerisinde olan ülkelerden uzak durulmasını istiyoruz. Sabah dediğim gibi toplantı yaptığım firma işte Rusya'dandı. Geçtiğimiz hafta yine aynı şekilde Ukrayna'da benzer bir durum yaşadık. İşte Filistin, Suriye, Lübnan, sosyopolitik olarak, sosyoekonomik olarak da biraz daha dalgalı olan, biraz daha istikrarsız gördüğümüz ülkelerde hemen bir pazar görüp, bir alan görüp iştahlanabiliriz. Ama temkinli gitmekte fayda var. Afrika ülkeleri keza yine çok büyük potansiyel barındıran, çok ciddi önümüzdeki belki 15-20 yılın önemli bir pazarı. Yine de orada yine temkinli hareket etmekte fayda var. Genelde şöyle diyorum, yani yasal caydırıcılığı olan ülkeler, yasal yaptırımı varsa orada birilerinin dalavere yapması, işte bir dolandırıcılık ya da bir öteleme, bir yaptırımla karşılaşacağı için daha zor. O yüzden ona bakılmasında fayda var. Hani belki bu konulara dikkat edilmesini paylaşmam yeterli olacaktır.
Ayşe Hanım çok teşekkür ediyorum. Vadesi geçmiş alacak aslında batmış bir alacak değildir diyerek aslında firmalara paralarını kurtarmaları için ikinci bir şans sunuyorsunuz. Hem global şapkanızla verdiğiniz önemli bilgiler hem de bu cesur iş modeli için biz sizi gerçekten canı gönülden kutluyoruz. Müsaadenizle böyle ufak ufak programı kapatmak istiyoruz. Var mıdır programın sonunda ekleyeceğiniz, şunu da ekleseydik dediğiniz son sözleriniz?
Valla sözleşmeyi ben çok vurgularım. O geldi şu an aklıma. Şimdiden onu paylaşmak geldi. Ya nasılsa eş dost tanışıyoruz, yıllardır biliyoruz birbirimizi, ne sözleşmesi demeyelim. Bir iki sayfalık da olsa sık karşılaştığımız konulara dair, işte gecikme olursa kim neyden sorumlu olacak, işte ne kadar vade farkı işletilecek. Mesela o kadar önemli ki vade farkı şu anda. İşte sözleşmede var ama uygulamıyoruz Ayşe Hanım. Ya da sözleşmede hiç yok. Sözleşme yok Ayşe Hanım. Yani bunlarla karşılaştığımız için ben belki önemli bir mesaj olarak her kurumsal şirket evraklarına bu anlamda titizlik gösterendir. O yüzden tabii ki kağıt kürek işleriyle uğraştırıp müşteriyi de kaçırmamak lazım. Ama nasıl tanıyoruz, biliyoruz, güveniyoruz deyip hiçbir şeysiz de hareket etmemek lazım. Bu ikisinin dengesini kuracak böyle bir tane bile farklı bir şeyle ayrılırsa bugün bu yayını şu anda dinleyen kişiler kârdayız demektir.
Ayşe Hanımcığım çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sizler de öyle. Bu nazik davetiniz için ve fırsat verdiğiniz, alan açtığınız için çok teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
Görüşmek dileğiyle.
Sevgili Loji TV dostları, bir sektör masasının daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, lojistikle kalın ve tabii ki Loji TV'de kalın.